Dünyanın Güneşle Dansı. Bir zamanlar uçsuz bucaksız uzayın karanlık köşelerinden birinde Dünya adında bir gezegen yaşarmış. Dünya hiç arkadaşı olmadığı için kendini çok yalnız hissedermiş. Üstelik üzerinde hiçbir canlı yokmuş. Ne kuşların şarkıları ne de ağaçların hışırtısı duyuluyormuş. Yalnızlık içinde dönüp duran dünya gün geçtikçe daha da mutsuz olmuş. Bir gün uzaklardan parlayan bir ışık fark etmiş. Bu ışık o kadar parlak ve güzelmiş ki dünyanın dikkatini hemen çekmiş. İçinde bir heyecanla o ışığa doğru hareket etmiş. Yaklaştıkça sıcacık bir his vücudunu sarmış. Ama bir süre sonra ışığa çok yaklaştığında sıcaktan yanacak gibi olmuş. Hemen geri çekilmiş ve dikkatle seslenmiş. Merhaba, sen kimsin? Işığın ve sıcaklığın bana hem iyi geliyor hem de biraz korkutuyor. O ışık dünyaya dostça bir gülümsemeyle cevap vermiş. Merhaba, ben Güneş. Benim ışığım ve sıcaklığım sana yaşam verebilir. Ama çok yaklaşırsan zarar da verebilirim. Doğru mesafede kalırsan sana arkadaş olabilirim, demiş. Dünya heyecanla sormuş. Arkadaş mı? Şimdiye kadar hiç arkadaşım olmadı. Hep yalnızdım. Sana nasıl yaklaşmam gerektiğini öğretir misin? Demiş. Güneş sıcak bir sesle yanıtlamış. Elbette, bana çok yaklaşmaz ama çok uzakta kalmazsan ışığım ve sıcaklığım seni mutlu eder. Doğru mesafeyi bulursak seninle harika bir dost olabiliriz, demiş. Bu sözler dünyanın içini sevinçle doldurmuş. Teşekkür ederim Güneş. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok mutluyum, demiş. Ancak bir süre sonra dünya bir sorunla karşılaşmış. Güneşi gören tarafı sıcaktan kavrulurken diğer tarafı soğuktan buz tutuyormuş. Bu durum dünyayı çok üzmüş. Güneş dostunun bu halini fark edip ona sormuş. Arkadaşım, neyin var? Neden bu kadar mutsuzsun? Sen üzülünce ben de üzülüyorum, demiş. Dünya derin bir nefes alarak, Evet, bir tarafım çok sıcak, diğer tarafım ise çok soğuk. Ne yapacağımı bilemiyorum. Lütfen bana yardım et, demiş. Güneş dostça bir gülümsemeyle dünyaya bir fikir vermiş. Bu çok kolay arkadaşım. Kendi etrafında dönersen her tarafın ışığımdan ve sıcaklığımdan faydalanabilir. Ayrıca üzerinde yaşayan canlılar için gündüz ve geceyi oluşturmuş olursun. Gündüzleri ışığım onları besler, geceleri ise dinlenmeleri için karanlık sağlarım.
Dünya heyecanla sormuş. Kendi etrafımda dönmek mi? Bu hem eğlenceli hem de mantıklı bir fikir gibi görünüyor. Hemen deneyeceğim, demiş. O andan itibaren dünya kendi etrafında dönmeye başlamış. Döndükçe bir tarafı gündüz, diğer tarafı gece olmuş. Gündüzleri sıcacık güneşin ışığını alan dünya, geceleri dinlenmeye çekilmiş. Güneş onun bu haline bakarak mutlulukla, "İşte böyle arkadaşım, şimdi her tarafın dengeli bir şekilde ısınabilir ve aydınlanabilir," demiş. Dünya mutlulukla güneşe teşekkür etmiş. Sen harika bir arkadaşsın. Bana bu güzel fikri verdiğin için çok teşekkür ederim. O günden sonra dünya ve güneş hep yan yana olmuş. Güneşin ışığı dünyaya mutluluk getirmiş. Ama dünyanın yalnızlığı tamamen bitmemiş. Bir süre sonra başka arkadaşları da olmuş. Ay geceleri dünyanın karanlık tarafını aydınlatmış. Yıldızlar ise gökyüzünde göz kırparak ona eşlik etmiş. Artık dünya güneşle birlikte dans ederken ay ve yıldızların varlığıyla kendini daha da mutlu hissetmiş. Ve böylece dünya kendi etrafında dönerek bir yandan günleri ve geceleri yaratmış, bir yandan da güneşle dans ederek yaşamı mümkün kılmış. Üzerinde bitkiler, hayvanlar ve insanlar yaşamaya başlamış. Dünya artık yalnız bir gezegen değilmiş. Güneş, ay ve yıldızlar ona eşlik ettiği için her zaman mutluymuş. O günden sonra dünya güneşin ışığıyla dans etmeye devam etmiş ve bu dans asla sona ermemiş.